Bunlar sokağa atılacak malzemeler mi arkadaşlar? Buyurun. Bu sokağa atılacak bir malzeme midir? Buyurun. Yani bunun faillerini tabii ki bulacağız. Her neyse. Bakın.
Hemen şurada çöp tenekeleri.
Yani inanamıyoruz yani. Bu bunlara inanamıyoruz. Yani bunlar buraya atılacak malzemeler midir? Tabii ki bunların faillerini bulup bunları kim buraya attıysa onları da deşifre edeceğiz. Yani buyurunuz. Yani belediyeye bir telefon etseler bu vatandaşlar deseler ki bizim atacağımız malzemeler var, biz gelir bunları alırız. Ama maalesef işte görüyorsunuz. Burası Türkbükü. Türkbükü'nün en işlek sokaklarından bir tanesi ve bu çöpü buraya atabilen insanlar yaşıyor bu memlekette maalesef.